Bana şöyle bir dakikanı ayır, şu meşhur reddedilme korkusunu bir kenara atmana yardım edeyim. Bak, reddedilmek dediğin şey başarısızlık falan değil, tam tersine. En azından denedim diyebilme cesaretini gösterdiğinin bir kanıtı. Başarının zıttı hiç değil, sadece kendini aşmak, daha iyi bir sen olmak için ödediğin küçük bir bedel gibi düşün. Kimse ilk seferde hemen fark edilmiyor, değil mi? Duyduğun her hayır aslında seni o istediğin evete bir adım daha yaklaştırıyor. Reddedildin diyelim, süper! Şimdi şöyle bir duruma bak. Rotanı hafifçe düzelt ve yoluna devam et. Bu kaybettin demek değil. Sadece hayatın sana dur, senin için daha iyi bir yol var deme şekli. Şu korku dediğimiz şeyin çok güzel bir açılımı var. Gerçek görünen sahte kanıt. Yani daha olmamış bir şey için kendini şimdiden yiyip bitirmeyi bırak. Eğer reddedilmek seni bu kadar korkutuyorsa, bence asıl korkman gereken şey yerinde saymak olmalı. Hiç düşündün mü? İşler hep kolayken, rahatken kimse kendini geliştiremedi. Konfor alanı iyidir, hoştur ama değişimi getirmez. Ama o ilk adımı atma cesareti var ya, işte bütün dönüşüm tam da o an başlıyor.